Adım Gamze, soyadım Kılıbaş, yirmi yedi yaşındayım. yedi yıldır bu meslekteyim.
Hı hı. Aslında uzun yıllardır mesleğin içindeyiz. Bu anlamda burayı daha detaylı tanımak istiyorum. Vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir acaba?
Vermiş olduğumuz hizmetler Minik Afacanlar Anaokulu olarak üç altı yaş arasında hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Ee, bu hizmetlerimiz jimnastik dersi, İngilizce dersi, çocuk yogası dersi, satranç dersi.
Aslında birçok farklı, e, ders seçeneklerimiz de bulunmakta ki en önemli yaş aralığı değil mi?
Evet.
üç altı yaş grubu.
Evet, kesinlikle. üç altı yaş grubumuz en önemli yaş grubumuz. Ee, üç altı yaş grubunda değerler eğitimi, sevgi, saygı, paylaşmak, bu tür duygular, e, okul içerisinde arkadaşlarından birlikte yaparak, zaman geçirerek, oyun oynarken oyuncağını, yiyeceğini paylaşarak öğrendikleri duygulardır.
Hı hı. Kesinlikle her duyguya ve öğrenmeye çok açık oluyorlar aslında bu yaş grubunda. Bu anlamda burayı ben daha detaylı tanımak istiyorum. Çünkü çok güzel bir bahçemiz var, oyun alanımız var. Zaten girişimiz o şekildeydi. Biraz bize burayı tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, bir tane ön bahçemiz, bir tane arka bahçemiz var. Ön bahçemiz büyük yaş grubumuz için, arka bahçemiz küçük yaş grubumuz için.
Hı hı.
Ee,
Peki tam olarak nerede hizmet vermekteyiz? İnsanlar bize nasıl ulaşım sağlayabilir?
yeri, yer olarak, e, Yeni Emek Mahallesi, Yıldırım Beyazıt Caddesi, Engin Plaza, No yüz on iki, Kepez Antalya'da hizmet vermekteyiz.
Gayet merkezi bir yerdeyiz zaten.
Evet.
Peki bu güzel eğitimleri verirken eminim güçlü bir ekibe de ihtiyacımız vardır. Kadromuzdan, öğretmenlerimizden biraz bahsedebilir misiniz?
Her biri, e, işini anne şefkatiyle, sevgiyle yapan meslektaşlarım.
Hı hı. Zaten ön-, en önemlisi de bu değil mi? Çünkü tam üç ve altı yaş diyoruz. Aslında öz bakıma en muhtaç oldukları zaman. Ama biz burada öğretmenlerimizden yana o sıcaklığı aldık ilk girdiğimizde. Peki tam olarak sayı nedir acaba?
E, beş sınıfımız var. E, kontenjanımız seksen.
Hı hı. Kaç sınıfımız var bünyemizde?
E, genel olarak beş sınıfımız var.
Hı hı.
E, şu anda üç sınıf olarak hizmet veriyoruz.
Çok güzel. Peki velilerimizden nasıl geri dönüşler alıyorsunuz acaba?
Velilerimizden çok güzel, e, dönüşler alıyoruz. Öğretmenlerimizden E, memnuniyetleri, vermiş oldukları sevgi, ilgi, eğitim olarak çok güzel dönüşler alıyorum.
Hı hı.
Minik Afacanlar Anaokulu olarak e, küçüklerimizi güzel bir geleceğe sağlam adımlarla hazırlamak için burada beklemekteyiz.
Bizler de sizlere vermiş olduğunuz hizmetler ve eğitimlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.